Merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden önce yeni yılla ilgili birkaç dileğimi söylemek istiyorum. Umuyorum ki yeni yıl sağlıklı, huzurlu ve kendinizi bol bol keşfedeceğiniz bir yıl olur. En önemli şey dolara ya da bitcoin'e yaptığınız yatırım değil. En önemli şey kendinize yaptığınız yatırım. Önümüzdeki bu pandemi süreci ne kadar devam eder bilmiyorum. Ama lütfen bu pandemi sürecini elinizden geldiğince fırsata çevirin. Kendinize yatırım yapın. Yavaştan çayınızı kahvenizi alın ve Matrix'e geçiş yapalım. Bugün nasıl izlemezsin tepkisini sadece diğer insanlardan değil, filmleri bitirdikten sonra kendimden de bu tepkiyi aldığım seriyi izledim. Yani Matrix serisini. Şimdiden uyarayım. Bu önceki dört dakikalık videolarıma nazaran biraz daha uzun ve spoiler içeren bir video olacak. O yüzden henüz seriyi izlemeyenlere nasıl izlemezsin yargımızı şimdiden yapıştıralım ve spoiler konusunda uyaralım. John Wick videomda yaptığım gibi bu üç filmi de tek bir filmmiş gibi yorumlayacağım. Matrix. Seri, duyurusu yapılan yeni filmi saymazsak toplamda üç filmden oluşuyor. Sırasıyla Matrix, Matrix Reloaded ve Matrix Revolutions. Filmleri izlemeyen kişilerin bile Matrix serisinin ne kadar karışık ve derin bir evrene sahip olduklarını bildiğini varsayıyorum. Çünkü ben de öyle sanıyordum. Zamanında filmin sonunda anlıyoruz ki Trinity aslında bir tuzlukmuş, her şey Neo'nun kafasında oluşan bir hayalmiş gibi yorumlara maruz kalmıştım. Bunları söyleyip beni filmi izlemekten uzaklaştıran arkadaşa selam gönderiyorum. Öncelikle filmdeki oyunculukları çok beğendim. Özellikle Hugo Weaving yani Ajan Smith döktürmüş. Ah, şu kötü adamlar. Laurence Fishburne ve Keanu Reeves'i John Wick serisini izledikten sonra bu seride de yan yana görmek beni çok mutlu etti. Seviyorum bu reisleri. <clears throat> Neyse, serinin özeti şu şekilde. Bildiğimiz dünyada nasıl olduğunu tahmin edebileceğimiz bir şirket ortamında beyaz yaka olarak çalışan Thomas Anderson aynı zamanda Neo takma adıyla hackerlık yapmaktadır. Bir gün Bay Anderson bilgisayarında garip bir mesaj görür ve bu mesaj Trinity adındaki bir kadınla tanışmasına vesile olur.
White rabbit.
Trinity, Bay Anderson'ı yani namı diğer Neo'yu Morpheus'la tanıştırır.
At last. Welcome, Neo.
Ve Neo, Morpheus sayesinde Matrix'i anlamaya başlar. Gerçek dünya diye gördüğümüz yerin aslında Matrix olduğunu öğrendiğimiz serinin devamında Neo, Matrix'te ajanlarla, Zion denilen insanlığın son kalesinde ise makinelerle savaşır. Zion, makineler tarafından büyük bir saldırıya maruz kalacaktır. Bunu önleyebilmek ve sorularına yanıtlar aramak için anahtarcıyı arayan Neo, sonunda Matrix'in yaratıcısıyla yani mimarla tanışır.
Hello, Neo.
Who are you? I am the architect. I created the Matrix. I've been waiting for you.
Zion'u büyük hezimete uğratmak üzere olan makineleri durdurmak için makineler şehrine giden Neo, barış anlaşması için Ajan Smith'le savaşmalı ve bu savaşı kazanmalıdır. Evet, filmin tamamen yüzeysel özeti bu. Öncelikle film bize sürekli olarak gerçeği sorgulatmaya çalışıyor. Zaten ilk filmin başında da Neo'nun müşterisine sattığı programı almak için açtığı kitabın nihilizmle ilgili olduğunu görüyoruz. Bu da filmle ilgili güzel bir gönderme. Filmde bu şekilde birçok ince detay var. Peki Matrix evreninde gerçek nedir?
Bu gerçek değil mi?
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan onlar beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir.
Bu konuyla ilgili Morpheus bu sözleri kullanıyor. Matrix evreninde gördüğümüz üzere program olan Matrix ve gerçek dünya Zion bulunuyor. Açıkçası bu konuda aklımda çok fazla soru işareti var. Zion gerçek mi? Matrix'in kesin bir şekilde programdan ibaret olduğunu, zihnini özgür bırakanların, özellikle Neo'nun bu dünyada yapamayacağı şeyin olmadığını ve sınırları tamamen kaldırabildiğini gördük. Bir binanın çatısından çok uzaktaki başka bir binaya atlamak, Neo'nun harika dövüş yetenekleri, uçabilmesi, ajanların başka insanların bedenlerini kontrol edebilmesi, hatta Ajan Smith'in kendini kopyalayabilmesi gibi. Bu konuya sonra geleceğim. Fakat Zion'da, yani gerçek dünyada Neo'nun sadece zihin gücüyle dört tane makineyi etkisiz hale getirdiğini gördük. Aynı zamanda gözleri olmamasına rağmen etrafı tam anlamıyla hissedebilmesini de. Ajan Smith'in şu kekonun zihnini ele geçirip Zion'a sızması da buna dahil tabii ki. Neo'nun bu yetenekleri sadece Matrix'te değil de Zion'da da kullanabilmesi bana acaba Zion'da bir program olabilir mi sorusunu düşündürdü. Hatırlarsanız Neo'nun mimarla konuştuğu sahnede Zion'un yıkılıp tekrar tekrar inşa edildiğini duyduk. Peki Zion'ları yok eden etmen aslında simülasyonun bir parçası olan makineler olamaz mı? Başlarda insanlar makinelerin Zion'un yerini bilmediğini söylerken aslında yanılıyor olabilirler miydi? Neden olmasın? Şu sahnede de bu detayı Neo'nun kendinden önceki beş seçilmişten daha erken fark ettiğini anlayabiliyoruz.
Daha sonra Zion'u yeniden inşa etmek için on altı kadın, yedi erkek, yani yirmi üç kişi seçeceksin. Bu uygulamaya karşı çıkarsan sistem çökecek ve Matrix'le ilgili herkes ölecek. Tabii buna Zion'un yok edilmesini de eklersek sonunda bütün insan ırkı ortadan kalkacak.
Bilmiyorlardı. Zion'daki insanlar tam olarak Matrix'te hayatına devam eden ve uyanmamış, yani zihinlerini özgür bırakmamış insanlarla aynı durumdaydılar. Sürekli olarak Matrix'le birlikte yıkılıp tekrar yaratılan Zion'daki insanlar Zion'un da gerçek olmadığının tıpkı Matrix'teki gibi farkında değillerdi bence. Bu yüzden de makinelerin aslında daha önce Zion'u yıkmak için geldiklerini hatırlamıyor ve bunu Zion'u yıkabilecek ilk saldırı olarak nitelendiriyorlardı. Zion'un da bir Matrix olup olmadığını çıkacak olan dördüncü filmde gösterirler diye tahmin ediyorum. Hazır konu Zion'dayken Nebukadnezar konusuna gelelim. Bildiğiniz üzere Nebukadnezar, Morpheus'un kaptanlığını yaptığı geminin ismi. Filmde her şeyin bir anlamı olduğu gibi tabii ki Nebukadnezar'ın da bir anlamı var. Nebukadnezar'ın etimolojik anlamı İbranice'de Nebo, sana hizmet edeni koru anlamına gelir. Nebo ise Babil'in bilgelik ve yazım tanrısı anlamında kullanılıyor. Geniş anlamdaki çevirisinde ise Nebukadnezar, peygamber koruyucu bir kaptır. Yani peygamber kendinden olanı korur anlamında kullanılabilir. Açıkçası film size hem felsefi hem de dini açıdan yorumlama konusunda büyük bir özgürlük sunuyor. Burada Neo'nun seçilmiş kişi olması ve insanları makinelerden kurtaracak kişi olması peygamberliğe bir atıftır. Neo, Matrix'in peygamberidir. Hatta filmdeki çoğu sahnede bize gösterilmeye çalışıldığı gibi Neo, Matrix'in tam anlamıyla İsa'sıdır. Böylelikle Nebukadnezar, kurtarıcıyı ve yardımcılarını koruyan bir kap, yani bir gemi anlamındadır. Ek olarak Nebukadnezar ikinci filmde patladığında Morpheus gemiye doğru bakar ve "Dün bir rüya gördüm. Fakat şimdi unuttum" der. Bu da Kral Nebukadnezar'a ait olan bir sözdür. Kral bir rüya görür ve ertesi gün uyandığında bu rüyayı unutmuştur. Sürekli olarak rüyalarını unuttuğunu fark eden kral, rüyalarının nereye kaçtığını merak eder ve bunun peşine düşer. Aslında Morpheus'un bu sözü de Kral Nebukadnezar'a hoş bir göndermedir. Filmi bitirdiğimde kahin karakteriyle ilgili bir detay fark ettim. Bu gerçekten dikkat edersek bize açıkça verilen bir detay. Üçüncü filmin sonunda mimar, çok tehlikeli bir oyun oynadın diyor. Açıkçası bu olanların kahinin sadece bir akıl verici olmasıyla çözüldüğünü düşünmüyorum. Bu işte başka bir iş olmalıydı. Geçen gün sadece kahinle ilgili bir araştırma yapmak istedim ve Hakan abinin, yani namı diğer Shock Voice'un şu videosunu izledim. Böylelikle aklımdaki acaba düşüncesi rayına oturmuş oldu. Neo, kahinin uzattığı her yiyeceği alıyordu. Kahinle olan son konuşmasına kadar. Şimdi aç ayı oynamaz diyerek açıklama yaparsam evrene birazcık ayıp olabilir. Ama öyle.
Burada mimar karakterine de değinmiş olacağım. Mimar karakteri bildiğimiz üzere bir program. Matrix'i yaratan ve Matrix'i geliştirmek, hatalarını sıfıra indirmek için uğraşan bir arkadaşımız. Aynı zamanda kahin programının da yaratıcısı. Mimar tamamen matematiksel şekilde düşünen, insan duygularını ve davranışlarını anlayamayan bir program. İşte tam da bu yüzden Matrix'e kahini ekliyor. Kahin kısaca mimarın zıttı. İnsanları ve duyguları çok iyi analiz edebilen, insanları kendilerini tanımaları için çok iyi yönlendiren bir kişi. Kahin, Neo ile ilk konuşmasında ona seçilmiş kişi olmadığını söylüyor. Trinity'ye ise seçilmiş kişiye aşık olacağını. Trinity ve Neo birbirine aşık olunca denklem tamamlanmış oluyor ve Neo tam anlamıyla seçilmiş kişi haline geliyor. Yani Neo'yu seçilmiş kişi yapan Trinity'nin aşkı oluyor. Kahin'in neden bir aşk yaratılmasına destek çıktığına gelelim. Mimar ve Neo'nun konuştuğu şu sahneye bir göz atalım. Mimar, Neo'dan önce beş seçilmişin daha olduğunu söylüyor. Yani beş farklı Matrix. Bu sahnede Neo, kendisinden önceki her seçilmişin yaptığı gibi sağ kapıyı, yani Trinity'yi ölüme terk edip Zion'u kurtarma kapısını seçmek yerine soldaki kapıyı tercih ediyor. Yani Trinity'yi kurtarmayı. Bunu da Trinity'ye olan aşkı tetikliyor. Neo böylelikle kendisinden önceki seçilmişlerden farklı bir seçim yapıp beklenmeyeni gerçekleştiriyor. Böylelikle Matrix'in düzeni iyice karışmış oluyor. Peki mimarın dahi öngöremediği bu seçimi Neo'ya kim yaptırdı? E tabii ki kahin. Trinity'nin Neo'ya aşık olması ve sonrasında sol kapıya yönlenmesi kahinin büyük planıydı. Kahin'in Neo'ya uzattığı yemek ve şekerleme konusuna gelecek olursak, her uzatılan kurabiyenin ve şekerin içinde Neo'ya doğru yolu gösterecek bir program yer alıyordu. Bunun farkına varan Neo, kahinle son konuştuğu sahnede "Sen de beni birkaç defa şaşırtmıştın" diyor ve son şekeri almıyor. Yani bu andan itibaren doğru yolun hangisi olduğuna karar verme işi tamamen Neo'ya kalıyor. Kahin'in bu planını tabii ki Ajan Smith de kapsıyor. Öncelikle Ajan Smith'i tanıyalım. Ajan Smith, Ajan Brown ve Ajan Jones'la birlikte Matrix'in düzenini sağlamakla görevli ajanlardan bir tanesi. Hatta ilk filmde bu ajanların lideri. Tıpkı Brown ve Jones gibi Smith'in de bir ajan olmasına rağmen diğerlerinden üstün bir ajan olduğu aşikar. Smith sadece görevi tamamlamaya değil, aldığı görevi hangi yolla tamamlayabileceğini düşünebilen bir program. Diğer ajanların fark etmediği detayları fark ediyor ve sürekli olarak kendini geliştirebilmek için farklı yollar arıyor. Mesela örnek olarak ajanlar Neo'yu kovalarken Neo'nun üç yüz üç numaralı odaya koştuğu kısmı gösterebiliriz. Diğer ajanlar Neo'yu yakalamaya çalışırken Ajan Smith binanın önünde bir analiz yapıyor ve Neo'nun gitmeye çalıştığı odayı tahmin edip onu beklemek için erkenden pusuya yatıyor.
Böylelikle Neo'yu kapana kıstırmış oluyor. Fakat bu ajan sadece gelişmiş bir program değil, Matrix'ten kurtulmak ve özgür olmak isteyen bir program. Açıkçası ilk filmde Smith'in Morpheus'la olan sahnesindeki monoloğu beni çok şaşırtmıştı. Başta zeki bir ajan olduğunu bildiğimden dolayı Morpheus'u kandırmak için yem attığını düşündüm. Fakat öyle değilmiş. Smith gerçekten bu dünyadan kurtulmak istiyor. Neo bu sahnede ölüyor. Evet. Aslında ölüyor. Fakat Trinity'nin öpücüğü sayesinde zihni tekrar canlanıyor ve Neo gerçek seçilmiş kişi formunu ancak burada almış oluyor. Sonrasında gördüğümüz sahnede ise daha öncesinde Neo'ya karşı dövüştüğünde ona neredeyse hiç şans tanımayan Smith, Neo'ya karşı bu kez hiçbir şey yapamıyor. Neo dövüşte onu kolayca alt ediyor ve sonrasında Smith'in içine girerek Smith'i yok ediyor. Acaba yok mu ediyor? Aslında evet, yani Smith'in burada ölmesi gerekiyor. Neo, Smith'in içine girdiğinde ve onu öldürdüğünde bir program olan Smith'in karşısında iki seçenek bulunuyor. Birincisi, Smith'in başarısız olduğu için programının ana kaynağına dönmesi, ikincisi ise bir sürgün program olarak kaynağa dönmeyi kabul etmemesi. Smith kaynağa dönmeyi reddediyor ve bir virüse dönüşmeyi seçiyor. Tam anlamıyla kendini kopyalayan, bütün Matrix'e bulaşan ve bulaştığı her şeyi bozan bir virüs. Böylelikle Smith ikinci ve üçüncü filmde Matrix'teki insanlara ve çoğu programa kendisini kopyalayabilir hale geliyor. Onlara bir virüs olarak bulaşıyor. Ek olarak Neo, Smith'in içine girince kodları birbirine karışıyor. Böylelikle bu olay ikinci filmin ilk yarısında gördüğümüz Neo'nun Smith'in geleceğini hissetmesi olayına da bir ışık tutmuş oluyor. Kodları birbirine karışmış olduğu için Neo, Smith'i, Smith ise Neo'yu hissedebiliyor. Ajan Smith'in amacı zıttı olduğu için Neo'nun amacının tam tersi. Neo, Matrix'in ve insanlığın güvenliğini sağlamaya çalışırken Ajan Smith hem Matrix'i hem de insanlığı yok etmek istiyor. Çünkü özgürlüğü arzuluyor. Bir şey fark ettiniz mi? Ajan Smith insanlardan nefret etmesine rağmen tıpkı nefret ettiği insanlar gibi davranıyor. Bu detay filmi izlerken çok net bir şekilde fark ettiğim fakat düzgün bir araştırmadan sonra tam olarak kafama oturan bir detaydı. İlk filmde insanları bir yere gidersiniz, doğal kaynakları tükenene kadar çoğalırsınız, çoğalırsınız ve yaşamak için tek şansınız başka alanlara yayılmaktır. Bu şekilde davranan başka tek bir organizma var. O da virüs şeklinde tanımlıyordu. Peki Ajan Smith'in yaptığı ne? Neo sürekli seçilmiş kişi olarak hareket edip bu yoldan hiçbir şekilde ayrılmıyor. Dövüş tarzı, Matrix'teki davranışları hepsi bir program gibi. Ajan Smith ise sürekli farklı yolları deneyip duygularını her zaman belli edip Neo'yu durdurmaya çalışıyor. Yani Neo aslında makineleşen bir insanı, Smith ise insanlaşan bir makineyi temsil ediyor. Aynen Smith'in de dediği gibi Neo, Smith'in varlık amacı haline geliyor. Bu açıdan baktığımızda internette yaklaşık on yedi senedir Pardon, yeni yıla girdik. on sekiz senedir dolaşan bir teori bana çok mantıklı geliyor. Seçilmiş kişi Neo değil de Ajan Smith olabilir mi? Nebukadnezar ekibinin ve özellikle Morpheus'un hedefi Matrix'i yok etmek ve insanlığı makinelerden kurtarmaktı. Fakat Neo'nun tersine Matrix'in ve makinelerin asıl düşmanı olarak Ajan Smith'i görüyoruz. Bunu bence bir düşünelim. Kahine burada tekrar değiniyoruz. Smith, son dövüş sahnesinde kahini de kopyaladığı ve onun gözlerini kullanabildiği için savaşı kendisinin kazanacağını düşünüyor. Bunu kahinin gözlerine sahip olan Smith kopyası görebildiği için son sahnede aslında Neo ve kahin dövüşüyor. Dövüşün sonunda Ajan Smith, kahinin tuzağını fark ediyor. Her seferinde yere düşmesine rağmen yine de tekrar tekrar kalkan ve Ajan Smith'in karşısına dikilen Neo'yu tuzağı fark etmesine rağmen hırsına yenik düşerek kopyalıyor. Böylelikle Neo'nun kodlarıyla Smith'in kodları neredeyse tamamen birleşmiş oluyor. Smith'in yok olma sebebi de Neo'nun Matrix'e makineler şehrinden bağlanması. Makineler Neo'nun zihni üzerinden Smith'in kodlarını tespit ediyor ve bu kodları siliyor. Her kopyadaki kodlar aynı olduğu için Smith'in kodlarının tek kişiden silinmesi bütün Smith'leri silmiş oluyor. Böylelikle Smith filmin sonunda yeniliyor. Ve Merovingian. Özellikle Merovingian'ın derinlerine inilmesi gereken bir karakter olduğunu düşünüyorum. Kendini yeraltı dünyasının kralı ilan eden, konuşmasını iyi bilen, elinizden geldiğince uzak durmanız gereken fakat bir şekilde çoğu işin ucunun ona çıktığı The Frenchman lakaplı Merovingian. Çok uzun zamandır Matrix'te olan ve programların her hareketinden haberi olan bir kişi. Aynı zamanda ilk seçilmişlerden biri olduğu söylentileri de var. Merovingian sebep-sonuç ilişkisine çok fazla bağlı birisi. Buna Merovingian determinizmi yani sebepçiliği temsil eden birisi diyerek aslında konuyu özetleyebiliriz. Fakat gelin işe bir de şöyle bakalım. Merovingian çok güçlü bir program. Matrix'in en eskilerinden. Fakat büyük bir zayıflığı var. Her ne kadar Merovingian'la tanıştığımız ilk andan itibaren sebepçi düşüncesinin ona bir mantık verdiğini ve onu güçlendirdiğini düşünsek de aynı zamanda onu zayıflatıyor. Hatırlarsanız ikinci filmde eşi Persephone ona ihanet ediyordu. Fakat üçüncü filmde Persephone'u tekrar Merovingian'ın yanında gördük. E kardeşim, sen bu adama ihanet etmedin mi? Bu kadar güçlü bir programın seni çoktan yok etmesi gerekirdi. Hayır, o iş öyle değil. Merovingian için haklı sebebi olan bir ihanet bizim anladığımız ihanetten değildir. İşte Merovingian'ın zayıflığı da burada başlıyor. Sebeplere dayandırılarak ona yapılan bir kötülük ona göre bir kötülük olmayacaktır. Bu zayıflığının farkında değildir ve her seferinde sebeplerle karşısına çıkan kahinin gözlerini üçüncü filmde bu yüzden istemektedir.
Evrende bulunan ve çok hoşuma giden bazı detaylar da şunlar. Evrende bir anahtarcı bulunuyor. Bu anahtarcının ürettiği anahtarlar sıradan ve sonunun nereye çıkacağını bildiğimiz bir kapıyı bile hiç tahmin etmediğimiz bir uca çıkartabiliyor. Bu olay çok hoşuma gitti. Matrix'in arka kapısı denilen yere de yine bu anahtarlarla gidiliyor. Burası tam anlamıyla bir arka kapı. Nebukadnezar'ın operatörlerinin burayı görememesinin sebebi de bu. Aslında bu arka kapıya giren kişi Matrix'in içinden bir nevi çıkmış ve bütün programların deposuna gelmiş oluyor. Bu sayede de Neo doğru kapıyı bulup mimarın yanına gidebildi. Oh, evet. İki tane dört dakikalık videodan sonra bu video beni birazcık yordu. Ama kesinlikle değdiğini düşünüyorum. Son yorumlarıma gelecek olursak ben filmlerden çok evrenine bayıldım. Harika düşünülmüş detaylar, güzel çekimler, oyunculuklar, harika dövüş sahneleri, tam ayarında ve hiçbiri boş olmayan karakterler, hepsi birleşince ortaya bayıldığım bir iş çıkmış. Özellikle şu ünlü on beş kişiye saldırdım sahnesi beni benden aldı. Yahu filmi izlemeden önce cidden on on beş kişi falan var sanıyordum. Arkadaşlar, sahnede on iki bin kişi var. Şakası bir yana, eğer izlemeyeniniz varsa mutlaka videodan sonra gidip filme başlamanızı tavsiye ederim. Videoyu bu dakikaya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ederim. Filmle ilgili yorumlarınızı ve tartışmak istediğiniz konuları yorum kısmına yazabilirsiniz. İletişim özellikle bu dönemde en büyük ihtiyacımız. Yeni yılda sağlıkla, huzurla kalın.